Fonksiyon her şeyin başıdır. Matematikte, AYT'de hocam bana öyle bir konu söyleyin ki AYT'm iyi olsun. Fonksiyonlar. Korkmayın. Sınava 4 ayımız var. 17 haftamız var. Pazartesinden itibaren başlarsanız 17 hafta. 17 haftada neler yapılmaz ki? Yeter ki panik yapmayın. Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. 4 ayda AYT yetişmez diyenler var. Hocam yok, 4 ayda AYT hayli hayli yetişir diyenler var. Size bir alternatif program sunacağım. Bakalım 4 ayda AYT matematik yetişir mi, yetişmez mi? Ama burada yapmamız gereken tek bir nokta var. Panik yapmayın. Panik yok. Panik yok, panik yok. Kesinlikle arkadaşlar, AYT'de panik yapan kazanamaz. Panik yapmayacaksın. Birinci şartım bu. 3 defa özellikle yazmamın sebebi de bu. Panik yok. Hocam günde en az zaten 8 saat ders çalışıyorsun. En az diyorum bakın 10 saat, 11 saat, 12 saatte çalışan arkadaşlarımız var. Ortalama 3 saat AYT matematiğe ayır. Hocam ben 4 saat ayırırım. Süper, bir sıkıntı yok. Hocam ben zaten eşit ağırlıkçıyım. Sözel kısmını bitirmişim. Bir tek matematiğim kalmış. Ben sözelde zaten günde bir tane branş denemesi çözüyorum. Geriye kalanları hep matematiğe ayırırım. Süper. Hiçbir sıkıntı yok. Olay anlaşıldı mı? Ama ortalama 3 saat AYT matematiğe ayırın. Hocam bir konu bitmeden diğerine geçme. AYT'nin en güzel yanı budur. Bir konu bitmeden diğer konuya geçilmez. Hocam bir konu bitirmek için de her konu için ortalama 2 tane kitap. Yani mesela diyelim ki fonksiyonları mı bitirdiniz? Fonksiyonla alakalı arkadaşlar 2 tane elinde kitabın olsun. Hocam 2 kitap çok ya, ben bu süreçte ancak bir kitap bitirebilirim diyen arkadaşlarımız o zaman adam akıllı bir tane kitap bitirsinler. 2 kitap ortalama arkadaşlar işi çözdürtür. Korkmayın. Sınava 4 ayımız var. 17 haftamız var. Pazartesinden itibaren başlarsanız 17 hafta. 17 haftada neler yapılmaz ki? Yeter ki panik yapmayın. Pazartesinden itibaren programını oluştur. Zaten biraz sonra hangi konuya, hangi sürede çalışacağını sırasıyla birlikte sana vereceğim. Yeter ki o sırayı arkadaşlar uygulayın. Hocam öğretmenimiz demişti ki keşke AYT'yi bitirseydiniz de, bitmediyse bitmedi arkadaşlar. AYT son gün bile, bakın son gün bile bitirseniz yine sıkıntı değil. İddia ediyorum. TYT gibi değil. TYT'de bol soru çözeceksin. TYT'nin garantisi yoktur. TYT'de 40 tane kitap bitirirsin. Sınava girirsin, afallarsın. <laughs> AYT'de 2 kitap bitirirsin. Ha hocam 2 kitap nedir ya? <laughs> 5 kitap bitir o zaman. Eğer öyle bir zamanın varsa 5 kitap bitir. Ben bunlar asgarileri söylüyorum ya.
Hocam 2 kitap bitirsek olmaz ki. <laughs> Tam da bu 4 ayda <laughs> sen o kadar yükün varken ben bundan sonrası için diyorum. Keşke şimdiye kadar AYT'yi bitirseydin de keşke bu videoya ihtiyacın olmasaydı. AYT'ye yeni başlayan arkadaşlar için ben bunu söylüyorum. 2 kitap yeter de artar bile bundan sonraki süreçte. Geçen sene sınavdan bir gün önce, hatta sınav günü okula giderken arabada benim o bir saatte AYT son tekrar videosunu izleyip de binom sorusunu yapmadınız mı? Yapan arkadaşlarımız olmadı mı? AYT böyle bir şey işte. Sınav günü formüle bakarsın, sınava girsin yaparsın. AYT bilgidir. TYT kafa çalıştırmadır. Mantıktır, yorumdur, muhakemedir. 50 kitap bitir. Öyle bir soru önüne indirim yapamazsın. Ama AYT öyle değil. AYT'de 2 kitap bitir, ortalama soruların %80'ini yaparsınız. Ondan dolayı size diyorum ki panik yok. Panik yapma. Çok rahatlıkla yetişir arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı bir şekilde konu konu hangi konudan ne kadar soru gelmiş ortalama, bir de konu sıralamalarını size göstereyim ve panik yapmadan pazartesi gününden itibaren yolumuza devam edelim. Haydi. Evet arkadaşlar, şimdi sıra konu konu tarih tarih kaç hafta ayıracağınızı sıralamayla birlikte bir göstereyim. Buyurun. İlk konumuz fonksiyonlar. Arkadaşlar fonksiyonlar olmadan AYT olmaz. Fonksiyonlar AYT'nin temeli oluyor. Fonksiyon olmadan diziler olmaz. Fonksiyon olmadan polinom olmaz. Fonksiyon olmadan limit olmaz. Fonksiyon olmadan türev olmaz. Fonksiyon her şeyin başıdır. Matematikte AYT'de hocam bana öyle bir konu söyleyin ki AYT'm iyi olsun. Fonksiyonlar. Fonksiyon önemlidir arkadaşlar. Şimdi dedim ki fonksiyonlardan gelen soru adetleri burada yazıyor arkadaşlar. Ortalama 2-3 soru geliyor. Polinomlardan 1-2 soru geliyor. Dizilerden 1 soru geliyor. İkinci denklemler 1 soru. Karmaşık sayılar 1 soru. Eşitsizliklerden 1 ya da 2 soru. Niçin? Basit eşitsizlikler de AYT'den geliyor. Zaten biliyorsunuz. Parabol bir soru olabilir, olmayabilir. Parabolün garantisi yok arkadaşlar. Trigonometri 3 ya da 4 soru. Logaritma 2 soru. Limit 2 soru. Limit ve süreklilikten bahsediyorum arkadaşlar. Türev 3-4 soru. İntegral 3-4 soru. Permütasyon, kombinasyon, olasılık. O da arkadaşlar 2 tane soru geliyor. AYT için bunu söylüyorum. Şimdi fonksiyonlara 2 hafta ayırdım. Arkadaşlar 1 Mart'tan yani pazartesi günden itibaren başlayın. Ha hocam 2 haftada polinomlar, fonksiyonlar yetişir mi? Arkadaşlar şimdi gün 8 saatten oluşuyor. Ders çalışma programınız en az 8 saatten oluşuyor. Hocam ders çalışma programı en az 8 saatse, hocam 8 saat çok ya.
Arkadaşlar 4 ay sonra sınava gireceksiniz. Ne çoku? En az 8 saat diyorum. 10 saat çalışan arkadaşlarımız var, 12 saat çalışan arkadaşlarımız var. 4 ayda da gözünü kör et <laughs> canım yani, yapacak başka hiçbir şey yok. 3 saatini maksimum AYT matematiğe ayır. Ha hocam ben diğerleri bitmiş. <laughs> 5 saatini ayır. <laughs> Beni ilgilendirmez. Ama ben maksimum 3 saatten bahsediyorum. Maksimum. 2 hafta 14. 3'ten çarpın arkadaşlar 42 saat eder. 42 saatte fonksiyon bitmez mi? Vallahi var ya profesör olursunuz. Olay anlaşıldı mı? Hocam 1 Mart'ta fonksiyonlara başladım. 2 hafta dersimizi çalıştık. Ha hocam fonksiyonları video izledim. 4-5 hocadan izledim. Sıkıntı yok. En az 250-300 soru çözmesen diğer konuya geçme. Çözemediğin soruların hani kitaplarınız video çözümlü ya. Çözümlerine de bakacaksınız yani. Yani tamamıyla 250-300 soru çözdükten sonra 2 kitap yeter arkadaşım. 2 kitap. Bana kalkıp da 4-5 tane kitap bitirmeyin bu saatten sonra. 2 kitap çöz, denemelerine gir. Eminim ki 30'un üzerinde çok rahatlıkla yaparsın. Ben burada arkadaşlar hayal satmıyorum. Hayatın gerçeği bu. Yani hayal satmak için <laughs> ben buraya gelmedim. Devam edelim. Polinomlar. Bir hafta yeterli. 15 Mart'ta hemen hızlı bir şekilde polinomlara giriş yap. Fonksiyonları eğer temelini iyi attıysanız polinomlar <laughs> 3 günde de biter. 4 günde de biter. Sen bu programı arkadaşlar biraz sıkıştırabilirsin. Bu maksimum zamandır. Maksimum. Ben olayı bayağı bir genişlettim. Hasan olur. Hocam ben dizilere bir hafta demişim ama ben dizileri 2 günde bitiririm. Olur. Olur. Zaten ben dizilerle alakalı arkadaşlar bir tane video mu çekmişim? Evet, tek bir videodur. O da 3 saat miydi? 2 saat miydi? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Hadi 2 video olsun. Birer saatten 2 saat eder. Zaten bir günde video izlesen akşamında ya da ertesi günü 250-300 tane soru çözdünüz mü bitmiştir. Hadi onu 3 güne yayın. 3 günde diziler biter ha. Ben maksimum bir hafta dedim. Hocam şu konu, permütasyon, ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar, eşitlikler, parabol. Arkadaşlar şu 4 konu 2 hafta dedim. Arkadaşlar karmaşık sayılar bir günde biter. <laughs> Bir günde biter. <laughs> Gerçeği bu. İkinci dereceden denklemler, eşitlikler, paraboller. Bunlar da arkadaşlar toplam 2 hafta dedim. Onun başlangıç tarihi 29 Mart'tır. Trigonometri 2 hafta. Yeter de artar bile. 12 Nisan'da başlıyorsunuz. Logaritma arkadaşlar bir hafta.
Limit bir hafta, başlangıç tarihlerini de buraya yazdım. Permütasyon, kombinasyon, binom olasılık 7 Haziran'da başladınız mı? 2 hafta devam ettiniz mi? Sonradan bir haftan kalıyor. Arkadaşlar bir haftada da kusura bakmayın da oturun AYT çözün. Deneme çözün. Arkadaşlar AYT'nin şöyle bir özelliği var. Hocam AYT hemen bitireyim, denemeye başlayayım. Ya AYT sınavdan bir gün önce dahi bitse sorun yok. Ha tabii ki keşke şimdi bitseydi. Süper olurdu. <laughs> Şimdi bitmemiş, ne yapalım? Hatırlarsınız geçen sene 1 saatte 15 AYT konusu diye tekrar videosu atmıştım. Arkadaşlar <laughs> arkadaşlarımız sınava giderken arabada onu izleyip de 3-4 tane net arttıran var. İşte AYT böyle bir şey. TYT gibi değil. TYT'den 40 tane kitap bitirirsin. Sınava girsin afallarsın. AYT'den 2 kitap bitir. Sınava gir. Ama nasıl bitir? Çözemediğin soruların hepsinin çözümüne bakacaksınız. Konu eksiğiniz olmayacak diğer konuya geçtiğiniz zaman. Sınava gir. 30'un yani 25 diyeceğim ama 30 sınırını da çok rahatlıkla aşabilirsiniz. Geometriden birlikte tabii ki. Çok rahatlıkla arkadaşlar. Ha hocam bir tek 30 üzerinden değerlendirelim. 20'nin üzerinde çok rahat yaparsın. Çok rahat yaparsın. Yapanlar yok muydu? Vardı. Vardı yani. Arkadaşlar yani biz sadece alternatif program sunduk. Bakın nasıl da yetişiyor. Yetişir. Ben olayı genişlettim. Sen bunu daraltabilirsin. 3 aya da çekebilirsin. Son 1,5 ayı da çok rahatlıkla arkadaşlar. 3 ay son 1 ayı da çok rahatlıkla deneme, tekrar, mekrar her şeyi de yapabilirsiniz. Şimdi size tavsiyem arkadaşlar, denemelere ne zaman başlayacaksınız? Arkadaşlar AYT'de denemeye acil başlamak zorunluluğu yoktur. Ya illa da hemen şimdi, ama TYT öyle değil. TYT bugünden itibaren başlayın denemelere. Şimdi arkadaşlar en azından limit, türev, integralin ne olduğunu biliyorsunuz. Hani lim denen bütün sorular limit, türev zaten üstü çizgidir, integral da S harfi. Buraya kadar arkadaşlar denemeye girme. Konu bitir. AYT için söylüyorum. Denemeyi bundan sonra başlat. Evet en azından ya limit sorusu gördüğün zaman daha konuyu bilmiyorsun ya, sıkıntı yok. O soruyu geç. O soruyu geç. Denemeni bir kenara koy. Limit bittiği zaman limit sorularına bakarsınız. Türev, integral. Arkadaşlar sınava 2 hafta, kaç hafta ediyor ya? 1,5 ay önce, hatta 2 ay önce denemelere başlayabilirsiniz. Sıkıntı yok ki. Tekrarlarınızı ne zaman yapacaksınız? Sana tavsiyem her ayın sonunda mutlaka tekrar yapın. Her ayın sonunda kaç konu bitirdiniz? Hocam şu kadar konu bitirdim. Bir gününü ayır. Tekrar yap. Hocam trigonometriden sonra, hatta evet trigonometri, hatta logaritmadan sonra öyle diyelim. Burada da tekrarını yaptın mı? Bir ya da 2 gün. Şurada tekrarını yap. Şurada tekrarını yap.
Tekrarınızı yaptıktan sonra denemelere başlayabilirsiniz. Ha, limit sorusu gördüğün zaman geçersin. Türev sorusu gördüğün zaman geçersin. İntegral sorusu gördüğün zaman geçersin. Permütasyon kombinasyon sorusunu gördüğün zaman geçersiniz. En azından denemeye girdiğiniz zaman hocam ben 15 tane gördüğüm konu vardı. 13 tane yaptım. Süper. Hocam işte 17 tane konum vardı. İşte 14 tane yapabiliyorum. Süper. Olay anlaşıldı mı? Dediğim gibi daraltmak senin elindedir. Allah yar ve yardımcınız olsun. Çok rahatlıkla yetişir mi? Tabii ki yetişir. Sadece bunu sizi dikkatinizi çekmek için video çektim. Çünkü geçen sene 4 ayda konular yetişir mi diye video çekmiştim. Öğrencilerim şu anda ona bakıyorlar. Gerek yok. Şimdiden arkadaşlar bu videoya çok rahatlıkla bakıp programınızı pazartesi günden itibaren başlatın ve bitirin. Arkadaşlar bakın 4 ay çok çabuk geçer. Çok çabuk geçer. Yani nasıl Eylül ayından şimdiye kadar ne kadar çabuk geçtiyse inanın çok çabuk geçer. Sınava girdiğin zaman ya hocam keşke 4 ayım olsaydı da ben AYT'yi düzgün bir şekilde çalışsaydım da yetiştirseydim. Hala sana 4 ay. Hatta 4 küsur ay. 17 haftamız var. Arkadaşlar Allah yar ve yardımcımız olsun. Sınav yolunda herkese başarılar diliyorum. İnşallah herkes istediği yerleri kazanır. Herkes en iyi yerleri kazanır demiyorum. İstediği yerleri kazanır. Hayalindeki mesleği inşallah Haziran'ın 27'sinden sonra o sağlam adımlarla, ya hocam netlerim tutuyor, istediğim yer geliyor. Allah inşallah herkese bunu söyletmeyi nasip etsin. Böyle bir duayla arkadaşlar artık yavaş yavaş sona gelelim. Sizleri seviyorum. Zamanınızın kıymetini bilin. Kazanmasan en çok sen üzüleceksin. Kendinin üzülmemesi adına buyurun arkadaşlar bu programı artık uygulayın. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri cidden seviyorum.